Selamlar. Yine mükemmel bir günümüz. Zamanımız hızla geçiyor. Ama bizim bu zamanı nasıl değerlendirdiğimiz daha önemli. Görüyorsunuz hafif bir yağmur yağmış. Davutpaşa çevre yolu. Ve Davutpaşa kampüsüne doğru gidiyoruz. Bugün şunu anlatmak istiyorum. Şimdi çevremde dikkat ettiğim insanların samimiyetsiz davranışları var. Ne yazık ki. Bakın insanlar bazı konularda devamlı görünme peşinde, bazı gösterişler yapma peşindeler ne yazık ki. Şunu unutuyorlar, Yüce Allah'ın her anını gördüğünü düşünmüyorlar. Bu kadar bir büyük gaflet içindeler ne yazık ki. Bunlardan olmayın. Emin olun bunlar kendini kandırıyor. Başka bir şey yapamaz yani. Bu dünyanın bir de ahireti var. Mükemmel bir hesabı var. Bunu unutma. Her türlü haramı yapıyorlar. Sonra bakıyorsun bazı gösteriş işler yaparak bunları kapatmaya çalışıyor. Sen kulları kandırabilirsin. İnsanları kandırabilirsin. Belli seviyeye kadar da o kafirlikle ilerleyebilirsin ama veremeyeceğin bir sürü hesabın var. Bunu unutma. Makamın önemli değil. Yöneticisinden tut, çalışanına kadar hepsini kastediyor. Bakıyorsun devamlı haramlarda yarışma peşindeler. Her türlü kafirliği yapıyorlar. İşleri güçleri şeytanın adımlarını takip etmek. Biz bunlar ne mal olduğunu biliyoruz yani. Bunları adam ederiz her yerde, onu söyleyeyim yani. Hadlerini bilsinler. Neden söylüyorum bunu? Şundan dolayı. Hayatın her aşamasında her yerde bakıyorsun insanları zarar verecek işler yapıyorlar. Şeytana uyanlar bakıyorsun, nefsine uyanlar bakıyorsun, insanları öldürüyor. İnsanlara saldırıyor. Böyle sayamayacağın kadar kafirliğin peşindeler ne yazık ki. Bunlardan olmayalım. Bu nedenle işte söylüyorum. Yüce Allah'ın rızasına uygun yapılmayan işler veya ibadetlerini yapmayan kişiler böyle kafirliklere evrilir. Ki öyle oluyor. İnanmıyorsanız araştırın görün yani. Kendi hayatından en basitinden bak. Kendini nasıl yaşıyorsun? Yüce Allah'ın rızasına uygun mu yaşıyorsun yoksa işin gücün dünyanın geçici menfaati, günahlar mı? Bunları sor kendine. Herkes sorsun. Bunlar bir öz eleştiri. Kimse kendini mükemmel zannetmesin yani.
Her gün insanlar kendini muhakeme etmeli, eleştirmeli. Ben bugün ne yaptım veya yapamadım. Yanlışlarını da görmelisin. Herkes ben çok iyiyim, ben benden iyisi yok diyor. Ya da çoğu kişi diyelim. Bu anlayış yanlış bir anlayış. Bu kibirli, hani gururu yapan bir anlayış. Yanlış bir durumdur. Onu söyleyeyim yani. Kibir şeytanın bir sıfatıdır. Sen ona uymak istiyorsan devam et. Günahlarda yarış. Bakın her şeyin hesabı var ve o hesap çok mükemmel. Ben gidip gelmiş değilim ama mükemmel olduğunu tahmin ediyorum. Hak kelam Kur'an-ı Kerim'de bizlere söylüyor Yüce Allah. Bu dünyadaki her türlü işimizi bizim hak kelama göre, Yüce Allah'ın bizlere söylediği o kelama göre yapmalıyız. Bu her şeyden önemlidir. Devamlı böyle hani haramlarda yarışmak doğru bir anlayış değildir. Keyfi yaşamak hiç değildir. Ama insanlar hiç düşünmüyor. Bakın her gün bu konuları anlatıyorum. Çünkü her gün o kadar çok yanlış şey görüyorum ki. Toplu taşımaya biniyorsun. Her türlü keyfi, nefsi iş yapıyor. Ya hiç edep, ahlak veya başka yer. Yolda yürüyorsun. Kütüphaneye gidiyorsun, okula gidiyorsun. Her, her yerde var. Şeytan uyanlar. Beni çok düşündürüyor gerçekten. İnsan dünyaya geliş amacını, yaratılış amacını unutmuş. Devamlı keyfi yaşamak, haramlarda yarışmak doğru bir anlayış değildir. Bunlar düşünmeleri lazım. Bu hayatın bir hesabı olduğunu ve ebedi alem olduğunu unutmasınlar ama unutuyorlar. Her gün söylüyorum. Bakın ben burada çok boş işleri de anlatabilirim. Şu oyun nasıl oynanır? En yüksek seviyeye nasıl gelinir diye saçma sapan şeyler anlatsam oturur izlerler. Ki öyle. Cahil, cühela, mahluk bir sürü var. Bu nedenle söylüyorum. Senin zamanın kıymetlidir. Zamanın değerini bilmeyen, kendi sağlığının değerini bilmeyen, bedenine sahip çıkmayan birisi masal anlatmasın kimseye. Önce kendini düzelsin. Böyle kafirler de var, ondan söylüyorum. Devamlı işleri güçleri. Efendim? İleride. İleride sağda. Sol, solda, solda. Hı hı. Şu ışık yanan bina var ya orası.
Yani insanlara elimizden geldiğince örnek olmalıyız. Girdiğimiz, bulunduğumuz her ortamda da o dosdoğru hayat nasıl olmalı? Bunu göstermeliyiz. Gösteriş yapmak için, kendimi çok yüksek görmek için değil bunlar. Ama hak kelamın yeryüzündeki yüz bulmuş hali olma gibi bir amacın olmalı diye düşünüyorum. Bakıyorsun küçük çocukların eline veriyorlar bebeği. Tamam mı? Çocuk oynayabilir. Ya da veriyorlar eline tableti, telefonu, silahı. Bir sürü cahil kendini bilmez de var. Açıyorlar televizyonu, birbirini öldürenler, silah kullananlar, bıçaklayanlar, her türlü şey var. Her türlü kafirlik yapılıyor. Cahil insanlar da oturup izliyor. Ya tarihten olsun, nereden olursa olsun ya. Kafirin milleti olmaz. Kafir kafirdir. Bakıyorsun tarihin. Tarihinde yanlış varsa onlara da biz söyleyeceğiz. Herkes haddini bilecek. Öyle saçma sapan işlerin peşinden koşmayacak. Bakıyorsun her türlü kafirliği yapıyorlar. Haram üstüne haram işliyorlar. Haramlarda yarışıyorlar. Sonra da masal. Devamlı masal. Yani bunları biz hani muhatap dahi almamamız lazım. Yani bunlarla konuşmaya dahi değmez. Çok cahil insan var bu hayatta. O nedenle söylüyorum. Çocuklarına bakıyorsun böyle kafirliklerde de yetiştirenler var. Her türlü haram işleyenler var. Ne yazık ki. Biz de söylemek istemiyoruz ama bu şekilde gitmeye çalışan, böyle bir amacı olanlar var. Ne yapalım yani? Yani umarız
Buralara yakın market yok değil mi?
market
Dışarıda var bu.
dışarıda vardır, kampüste yok. Yani şu hayatın kıymetini anlamaları lazım. Anlama, anlamadıklarını ben düşünüyorum. Tarihimize dair diziler diyorlar. Bir sürü hani cahil cühela peşinden koşuyor, izliyorlar bunları. Bir kere cahil bir insan olduğunu her yerden belli ediyorsun. Belgeden, kaynaktan yararlanmadığın sürece. Birilerinin uydurmalarıyla oturup bir hareket etme. Kanıta dayalı iş yapacaksın. Ha, kanıtı yoksa da belgesi olduğu yere kadar onu desteklersin. Kanıt sunamadığın veya doğrusunu bulamadığın konularda sen araştırma yaparsın. Üzerine çalışırsın. Teoridir bu. Ama devamlı böyle yanlışta gidenler. Bakıyorsun kendi keyfine göre yorumlayanların peşinden gitmek doğru değil. Onu söyleyeyim yani. Dini de böyle yorumlayan kendini bilmezler var. Sen kimsin ya? Bir haddini bil ya.
Yok şuranın hocasıyım, şuranın şeyhiyim, bilmem neyim. Kendinden haberi yok. Böyle şahısların peşinden koşmasınlar. Cahiller çünkü bunlar. Bir kere gerçekten dinimizi anlamış bir insan kendini överek bir yerlere gelmeye çalışmaz. Benim bilmem cemaatim, benim bilmem tarikatım. Böyle bir cahillik var mı ya? Bunlar haddini bilsinler yani. Din adına bir şey yapmıyor. Kendi keyfi adına bir şey yapıyor. Cahiller de bunların peşinden koşuyor. Bunlar haddini bilsinler yani. Ondan söylüyorum. Bir kere dinini anlamış bir insan mütevazi olur. Sizin gibi gösteriş yapmaz. İkincisi de kendini böyle örnek göstermez. Bizim örneğimiz Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Onun sünneti seniyesidir. Bu kendini bilmezler değil. Onun bunun kitabını okumayız biz. Biz hak kelam Kur'an-ı Kerim okuruz. Böyle kendini bilmez işler yapıyorlar. Dininden bir haber cahiller de bunların peşinden gidiyor. Biz bunları söyleyeceğiz. Alınan alınsın. Öyle kimseden lafımızı sakınmayız. Haddini bilecekler. Her türlü ne yazık ki münafıklık peşinde gidiyorlar. Din adına değil, kendi keyfine, kendi menfaatine işler yapıyorlar. Bunları görüyoruz yani. Bizim görmemizi boş ver. Yüce Allah'ın senin her an gördüğünü bilerek yaşa. Biliyor ama öyle yaşamıyor. Lafta sözde. Bunlardan olmayın. Bunların peşinden de gitmeyin. Milliyetçilik cahilliğine hayatta düşmeyin. Biz tüm milletlere saygılıyız. Bizim için hangi milletten olursa olsun fark etmez. Ama gerçekten dinini anlamış, şu kainata göndermiş, yüce dinimiz İslamiyet'i anlamış ve uygulayan, amelde yaşayan insanlar önemlidir. Yüce Allah'ın rızasını gözetenler önemlidir. Hangi milletten olduğu önemli değildir. Takılmaya gerek yok. İspanyol, İngiliz, Fransız, Amerikalı, Rusyalı, Çinli, Koreli, nereli fark etmez. Bütün milletleri kastediyorum. Bu kadar millet var, bu bizim zenginliğimizdir. Ama işlerinde dosdoğru yaşayanlar bizim muhatabımızdır. Diğerleri kafirliğe, batıla sapmışlardır. Biz bunlardan olmayalım. Bunlarla da her türlü mücadelemizi sürdüreceğiz. Bunları istişareyle düzelteceğiz. Yüce Allah'ın verdiği canı biz alamayız. Öyle bir haddimiz yok. Bu nedenle dinimizi kötü göstermeye çalışan cahillere söylüyorum bunu. En büyük cihadımız nedir? Nefsimizle olan cihadımızdır. Sen nefsini yenememişsin. Her türlü bağımlılık yapan işin peşindesin. Ama gelip din adına konuşuyorsun. Sen münafıklıkta yarışıyorsun ne yazık ki. Böylelerden olmayın. Bir de şöyle bir konu var. Adam Muska takıyor, eline tesbih alıyor, kafasına takke takıyor. Gösterişen hani <coughs> başını örtüyor. Bakıyorsun çok şaşırtıcı işler. Bakın bu dini değerler olabilir. Biz bunlara saygı duyuyoruz. Olacak zaten. Ama adamlar bunları takıp da görünüyor. Hani gösteriş peşinde. Her türlü haramı yapıyor. Biz bunlara ne diyeceğiz? Bunlar kafirlikte yarışıyor. Dini gö- kötü göstermekten başka bir dertleri yok. Biz bunlarla da mücadele ediyoruz. Bunlar haddini bilecek. Böyle münafıklıkta gidenler de bizim karşımızda, kafirlikte gidenler de. Bu nedenle hadlerini bilsinler. Menfaatini, yüce dinimiz İslamiyet'i kullanmaya çalışmasınlar. Kendini rezil ediyorlar. Başka bir şey yapmıyorlar. Bu dünyada elde edeceğin menfaatin kimseye bir faydası yok. Kalmaz da. Böyle cahilliklere düşmesinler. Bakıyorsunuz ekonomi adına, siyaset adına, hukuk adına, adalet adına neyse her türlü haramı yapıyorlar. Sonra da din adına konuşuyorlar. Senin kendinden haberin yok. Dinden hiç haberin yok. Kafirlikte yarışıyorsun. Makamın, mevkin önemli değil. Haramlarda yarışıyorsun ama din adına konuşuyorsun. Dinden haberin yok senin. Böyle cahiller de var, ondan söylüyorum. Bunlardan olmayın, bunların peşinden de gitmeyin. Bu dünyanın geçici olduğunu, bir gün hesap vereceğini unutma. Devamlı böyle kafirlerin peşinden koşanlara söylüyorum. Ne yaparsa yapsın, kafir de olsa peşindeyiz diyor. Devam etsen, günahta yarış. Bir gün gelecek, o ertelenmiş zamanın son bulacak ve hesabı verilecek. O kıyamet gününün azametini unutma. Mükemmel hesabı unutma. Bu dünyanın ebedi alemi olduğunu hiç, hiç unutma. Bakın bu dünya geçici, herkesin belli bir ömrü var. Bu geçici dünya için uğraştığın kadar o ebedi alem için, yani sonsuz hayat için uğraşmıyorsun. Asıl cümle budur işte. Asıl gizem burada saklı. Sen ebedi sonsuz hayat için uğraşman lazımken bu geçici dünya için her türlü kafirliği yapıyorsun. Her türlü günahı işliyorsun. Hayırda yarışmıyorsun ne yazık ki. Bunları her zaman söyleyeceğiz. Çünkü böyle kafirlikte gidenler var. Bunlardan olmayın. Şu mükemmel kainatın, şu mükemmel alemlerin içinde dosdoğru yaşayan bir kul olmaya çalışın. Hedefiniz bir numara gibi olsun yani. Böyle bir derdiniz olsun. Yarın Yüce Allah'ın rızasıyla hayırda yarışacağım de. Yarın Allah'ın izniyle mütevazı bir şekilde. Yalnız Yüce Allah'la benim arası, aramda olan bir ibadet olan. Orucumu tutacağım. Namazımı kılacağım. Bunları söyle. Dilinden hak kelam dökülsün. Batıl işler değil. Bakıyorsunuz dillerinden devamlı küfür. Davranışlarından haram akıyor.
Yani bu kafirlerden olmayın. Lütfen düzeltin kendinizi. Devamlı uyarıyorum çünkü bize kalacak olanlar bunlardır. Bu dünyada nasıl haramlarda yarışılıp şuralar alınır, buralar alınır desem insanlar izler. Şeytanın adımlarına uymuşlar çünkü. Bunlardan olmayın. Hayırda yarışanlardan olun. İnşallah bu şekilde gidenlerden oluruz ve her zaman dilimizden hak kelam dökülür. Fiiliyatta da hak kelamı yaşarız. İnşallah bu şekilde yaşarız diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.